Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz. Hasta hasta video çekiyorum. Lütfen abone olur musunuz? Destek. Başka bir haritadayım şu anda. Bu oyunu merak ettim. Bayağıdır oynamıyordum. Başka haritaya geçmişim, haberim yok. Bayağıdır da oynamıyorum. Oyunun ismini bilmeyenler ya da oyunu tanımayanlar ya da oyunu ismini öğrenmek isteyenler, İngilizcesini unuttum ama kemik kırmaca diye bir şeydi sanırsam. Tamam. Kemik kırmaca mı neydi? Yazıp çıkabilir arkadaşlar, deneyebilirsiniz. Oturup yıldızlarla. Arkadaşlar birazcık daha yapayım sonra çıkayım. Daha çok yükseklere gidiyor mu ya? Arkadaşlar ben buraya kadar çok kolay geçiyorum. Bak bak artıyor hep. Ben bunu bitireceğim. Bunu bitirdik. 15. Seviye geçince başka oyun oynayacağım. Ay! Evet. Az kaldı. Azıcık bir şey kaldı arkadaşlar. 2, 3, 4. Allah. Yüksel olması gerekiyordu. Lütfen. Bakalım. Aa, yaklaştı bana. Oha. Daha yeni atladık. Oo, oldu. Çarptı, sonradan büyüyor oldu. Bir kemik dayanabilmiş arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, başka oyun oynayalım.
Bir de arkadaşlar isterseniz size böyle YouTube'da nasıl yeni hesap açılır onu da gösterebilirim. Tabii yorumlara yazarsanız. Siz yazın, ben çekerim bilgisayar. Telefonu da biliyorum arkadaşlar. Ama telefonu yapamam. Çünkü bu bilgisayar ya. Sadece bilgisayardan yapabilirim. Bunu niye indiriyorum? Ben bunu favorilerime ne zaman koydum? Favoriler. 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 Geliştirici. Bakalım. Bu. Oyunu. Arkadaşlar bir ara size oyun da yapabiliriz ama nasıl oynamayacak ki kimse. Neyse yaparız, belki siz oynarsınız. Bunu oynuyoruz. Yok. Bunu oynayalım. Yeni New map. Arkadaşlar bu oyunda 6'yı seçin. 6'daki silah çok güzel ateş ediyor. Keskin nişancı silah. Oyunda tek sorun şu ki tam ekran olmuyor. Bilgisi telefonlarda iyi oynanır. Bak beni gördü, gördün mü? Ben önce sıktım. Aha vurduk. Ana ben onu öldürdüm, o beni öldürdü. Neyse bunu da oynamayalım. Bu da birazcık sıkıcıydı. Bu eskiden çok ünlü bir oyundu arkadaşlar. Ben hiç bitmez yapıyorum. Daha videoda çekmiyorum. <coughs> Katılıyoruz dememiz lazım. İptal deyin arkadaşlar. İsterseniz etkinleştirin. Ben şuraya bir şey yapayım. Ayaz yazacağım. Ben YouTuber yazacağım.
Anne aşağıda ya. Bak yapmıyor. Geldiğim arkadaşlar. Allah düşüyordum. Arkadaşlar ben bazen otururken düşebiliyorum. O kadar deli miyim? Ben O To E. Oh my god. Abi hayran yazacağım şuraya. Abi hayran. Abi hayran. Hayran. Hayran belli oldu mu ki? Abi hayran. Abi hayran nereye yazıyor? Abi hayran. Buraya yetişiyor. Buraya niye yetişmiyor? Abi hayran gitti. Abi hayran. Abi hayran sen ben abi hayran. Öldüreyim sen. Abi hayran. Onun ismini yazalım. Öyle. Çok sabah sabah. İşte arkadaşlar Ruslar bu kadar çok fena. Kapat şunu, kapat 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 kapat. Onun sesini arkadaş olur, arkadaşımız onu da bilmiyor. Ama ben kapatacağım. Kapat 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 kapat. Ha, artık hiç belli olmuyor. Bu hangi bayrak arkadaşlar? Makedonya'nın bayrağı bile böyle değil. Şu anda bunu da kapatalım.